Survivor'da elenmeden kurtulan iki isim bakın hangisi oldu? Hangi iki isim pazar günü Survivor'da final düellosu oynayacak? Survivor'a kim veda edecek? Bakın Asena, Yağmur, Tuğba ve Pınar potasında hangi iki isim kendini elenmekten kurtardı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. Ve maalesef ki bu hafta düelloda birbirine rakip iki isim göremiyoruz. Pınar ve Tuğba en yakın arkadaşlar ve birlikte düelloda kıyasıya bir mücadele verdiler. Ondan sonra Yağmur'la Asena da birbirlerine en yakın arkadaşları ve bu ikili de birbirine karşı kıyasıya rekabet etmek zorunda kaldı. Normalde düellolarda bayağı gergin ve kavga dövüş izleriz. Fakat bu sefer pek bu böyle olmadı. Çünkü herkes birbiriyle arkadaştı. Asıl olay pazar günü belli olacak. Çünkü bir maviden bir kırmızıdan elenme adayı göğüs göğüse çarpışacak. Yağmur ve Asena düellosunda çok net bir galibiyet vardı. O da beş sıfır Yağmur çok ama çok net bir şekilde Asena'yı yendi. Ama ondan sonra izlediğimiz Pınar ve Tuğba düellosu bayağı bir çekişmeliydi. Pınar iki oyun üst üste aldı. Sonra bir tane Tuğba aldı. Sonra Pınar aldı, Tuğba aldı derken olay beraberliğe kadar geldi. Fakat bu düellonun da kazananı Pınar oldu. Yani pazar günü izleyeceğimiz düello Asena ve Tuğba düellosu olacak. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.